Şu an boşuna güzel çizgileri istesen zaten.
Yani Onları siyah çekecek, siyah çekecek.
Şunlar zaten
Geçmeyecek miydi?
Geçeceğiz.
En son.
En son geçecek.
Ya burnu olmayan.
Deneyelim mi bundan, deneyelim mi? Hadi bir tane deneyelim ya.
Özür dilerim ya. Oğlum yani mükemmel bir şey yapmıyor.
Oğlum lan bak şuraya baksana ya, güzel boyamış.
Bekle. Çok damlıyor.
Nasılsınız?
İyi sayın valim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çocuk polikliniğimize çocukları mutlu, huzurlu hissettirecek ve sempatik.
Hemen müsaade et.
Şurada, şurada karede sen de gör.
Yakın alayım.
Tamam Serkan abi.
Bunlar hastalar. Nasıl, boya yeteneğin var mı? Gençler, ne diyoruz?
Güzel abi.
Aramızda kareye koyacak şekilde gençler. Birazcık damlatıyoruz galiba.
Olsun, biz temizleriz.
Hafta sonu bu güzel havanın tadını çıkartmak yerine sosyal sorumluluk projesinde görev aldık. Hastane çocuklar neşeli olsun diye duvarları boyuyoruz.
Evet. Onlar da sevinsinler.
Tebrik ediyorum. Şu üstüne bir tane kartal yapsanız şöyle. Olur değil mi? <laughs> Ama gerçekten çalışmak için birazcık iş güvenliği gerekebilir. Çünkü yetmiyor mu?
Gerekiyor.
<laughs> İnce uçlu fırçanız yok mu?
Var aslında da çok
Renk fırça sayımız az birazcık.
Anladım. Hayırlısı olsun diyorum.
Elle daha kolay.
Sanatı kendinle yapıyorum diyorsun.
Biraz.
Aracı kullanmıyorsun. Ne? Atatürk Devlet Hastanemiz Kadın Sağlığı ve Çocuk Polikliniğinde Düzce Üniversitemizde bulunan Dumarenk topluluğunun öncülüğünde üniversite öğrencilerimiz ve bir miktar, birkaç tane de kamu görevlimizle de karşılaştık. Topluluk uhdesinde gönüllü olarak çocuk poliklinikleri ve çocuk servislerinin olduğu bölümlerde çocuklarımıza hastaneyi daha sempatik gösterecek şekilde onların beğeniyle takip ettiği çizgi film kahramanlarının duvarda resmedildiğini gördük.
Resim çalışmasına katılan gençlerimizle, üniversite öğrencilerimizle hasbihal ettik, tanıştık. İçlerinde Düzceli olanlar var. Düzce'mize üniversite eğitim için gelen arkadaşlarımız var. Ya da üniversiteyi bitirip Düzce'ye yerleşen kamu görevlisi olmuş kardeşlerimiz var. Kendilerinin bu sosyal duyarlılıkları hakikaten bizi ziyadesiyle mutlu etti. Böyle hepimiz çocuk olduk, genç olduk. Şimdi belli yaşlardayız. Onların dünyasına eğildiğimizde hayallerini kurduğumuz çizgi film kahramanlarının tedavi hizmeti için geldiğimiz hastane ortamında görülmesi onlar açısından hastaneyi daha sempatik kılacağına inanıyoruz. Ben gençlerimizi bugünkü resimleme etkinliğinde görev alan arkadaşlarımızın hepsini bu sosyal sorumluluklar için kutluyorum. Bugün cumartesi, arkadaşlarımız farklı şekilde boş vakitlerini değerlendirebilecekken bir sosyal sorumluluk içerisinde bugün böyle anlamlı bir etkinlikte görev almayı tercih ettiler. Hakikaten bu emekleri, bu özverileri her türlü takdirin üzerindedir. Kendilerini yürekten kutluyorum, teşekkür ediyorum.